Evet dostlar, yeni bir videodan herkese selam. Bugün killzone'lara bakacağız. Artık bazı stratejileri, konseptleri öğrendik. Ama hangi saatler arasında işlem almalıyız? Bu konuda yazan arkadaşlar vardı bana. İşte bütün günümü ekran başında geçiriyorum. Aldığım işlemler stop oluyor. Hangi saat aralığında işlem almalıyım diye yazan arkadaşlar oldu. Onunla alakalı video çekmek istedim. Şimdi Forex ve endeks olarak işlem almamız gereken saatler ayrılıyor. Birbirlerine çok yakın saatler. Ben bu şekilde hazırladım. Renkleri bilerek bu şekilde yaptım. Şimdi size bir e, indikatör vereceğim. O indikatörde renkler basic olarak bu şekilde gelecek. Ben bu şekilde alıştım yıllardır. Artık bu şekilde kaldı. O yüzden renkleri bu şekilde yaptım. Şimdi öncelikle bir Forex'e bakacağız. Ama ondan önce burada sağda altta saat dilimimiz var. Buraya tıklayıp burayı önce New York kısmına getirmemiz lazım. Çünkü anlatacağım bütün saat aralıkları New York saat dilimine özel. O yüzden öncelikle burayı bir New York yapalım. Bu Amerika'daki kış saati, yaz saati durumuna göre değişebiliyor. Bazen U T C eksi dört de olabiliyor. Bazen değil, yani yılın belli kısmı U T C dört, belli kısmı U T C beş. Şimdi bunu U T C beş yaptıysak artık bir bakalım. Şu anda Forex paritelerinden bahsedeceğim. Yani bunu bu saat dilimlerini gidip işte Nasdaq'ta, S and P beş yüzde bunlarda kullanmamanız gerekiyor. Peki Forex paritelerimiz hangileri? Euro U S D, G B P U S D, başka söylemek gerekirse işte U S D Kanada doları olabilir. U S D J P Y olabilir. Bu paritelerde kullanabiliriz. Tabii U S D Japon yeninde kullanmak için Asya'da şu an, yani Japonya Asya kıtasında olduğu için Asya'da daha büyük hareketler sergiler. O yüzden ben şu an bu ikisini yazdım. Şimdi günümüz, yani bizim saatimize göre sabah kalktığımız zaman biz ilk başta Londra ile karşılaşıyoruz. Çünkü Asya bizim saatimize göre geceye denk geliyor. Asya genelde bir konsolide yapı yapar dostlar. Şu şekilde belirli bir range içerisinde gider gelir. Bu şekilde yapılar sergiler. Daha sonra Asya bittikten sonra diyelim ki Asya'mızın işte şöyle bir range'i var. Low'u burası. High'ı da burası olsun. Daha sonra işte tekrar bu şekilde bir gider. Londra açıldıktan sonra manipülasyonunu yapar. Londra aynı zamanda günün low'unu veya high'ını da yapar. Bir manipülasyonunu yapar. Bu range içerisinde biriken likiditeyi eğer yönümüz bullish ise, uptrend'deysek aşağıya doğru bir manipülasyon yapar.
Daha sonra bir market kırılımı gerçekleştirir. Buradan işleme girdiğimiz zaman, diyelim ki bir pullback yaptı. Buradan işleme girdiğimiz zaman hedefleyeceğimiz ilk nokta Asya'daki burada yukarıda biriken likidite olur. İlk başta bu noktayı hedefleyebiliriz. Daha sonra yukarılara da gidebilir ama burayı alıp bu da bir konsolide hareket yapmaya başlayabilir. Bu kill zone'ların high'larını ve low'larını hem reversal'ları yakalamak için kullanabiliriz, hem de işleme girdiğimizde T P noktası belirlemek için kullanabiliriz. İki tane kullanım şekli var. Londra Asya'ya nazaran, şunu bir kaldıralım şunları. Asya dediğimiz gibi böyle bir konsolide bir yapı sergiler. Tekrar şöyle ufak bir çizeyim. Bu şekilde bir yapı sergiler. Londra Asya'ya nazaran biraz daha büyük hareketler sergileyebilir. Bu tarz hareketler sergileyebilir. Asya'ya nazaran biraz daha büyük hareketler. Bizim için asıl olay New York'ta başlıyor. Forex'te sabah, yani oranın saatine göre sabah yedi ve on arasında, bizim buraya göre de sanırım dört oluyor başlangıcı. Bu saatler arasında asıl bizim istediğimiz olay başlıyor. Çünkü burada gerçekten büyük hareketler görebiliyoruz. Yani bu şekilde büyük yapılar görebiliyoruz. Uptrend'deysek böyle, downtrend'deysek aşağı yönlü, tam tersi hareketler. Yani New York ve Londra'da işlem almanız sizin için çok daha mantıklı. Bu arada geçen zamanlarda işlem almamak gerekiyor ve Asya'da. Asya'da yani sabah kalktığınız zaman mesela Londra'nın açılışına, açılışı olmadan önce kalktınız. Şu bölgelerde artık izlemeye başladınız. Günlük bias'imiz çok önemli dostlar. Günlük bias'imizi belirledik. Dedik ki biz bullish yöndeyiz. Okey. Bizim için güzel. Asya böyle konsolide bir yapı yapmış. İşte low'ları, high'ları belirli burada. Daha sonra Londra açılıyor. Tekrar böyle bir konsolide yapı varken Londra açılıyor ve bir manipülasyon yapıyor. Burada altta biriken likiditelerin hepsini alıyor. Daha sonra yukarıya doğru bir market kırılımı. Burada işleme girdiniz diyelim. Asya'nın high'ını hedeflediniz. Burada işlemin T P olma şansı Asya'ya veya şu aradaki boşluğa göre T P olmasından çok daha hızlı gerçekleşir. Aynı zamanda bu New York için de geçerli. New York yedi ve on arası, daha sonra ondan sonra on on iki arasında bir Londra kapanışı var. Yani diyelim ki işte burada Asya'nın high'ını geldi, T P oldu. Bu daha sonra tekrar düştü. Artık bizim burada neyimiz var? Bir Londra'nın low'u var. Düştü ve bu şekilde Londra'nın low'unu aldık. Ve buraya kadar düştük. Daha sonra burada işlem Bakın burada low'u aldık ve burada artık yukarı yönlü bir kırılım geldiğini varsayıyorum New York seansının içerisinde. Ama burada da şöyle bir hareket gördüğümüzü varsayalım. Buradan düştü ve böyle gitti. Burada hedefimiz de buradaki Londra'nın high olduğunu düşünelim. Biz ne yaptık? New York seansında işleme girdik. Kırılım geldikten sonra şurada işleme girdik ve Londra'nın high'ını hedefledik. Ama bu New York seansı içinde olmadı. Londra içinde de olabilir. Yani açık işlemlerinizi Londra kapanış zamanı içerisinde T P olmasa dahi kârdaysanız kapatırsanız sizin için çok daha makul bir durum olur. Çünkü bu kapandıktan sonra artık tekrar bir konsolide yapı başlıyor. Bu şekilde böyle aşağı yukarı bir sonraki Londra'ya kadar Asya dahil bu şekilde bir yapı oluşuyor. Pek hoş bir olay değil bizim için. Peki biz bu aradaki boş kısımlara ne isim veriyoruz? Şunları bir kaldıralım, temizlensin ekran. Burada arada oluşan beş ve yedi arasında oluşan burada bir bölümümüz var. Bu bölüm no trade zone dedik. Burada trade almak yok. Çok güzel konfirmasyonlar verebilir ama almanızı önermem. Yani bekleyin, o gün gerekirse işlem almayın. O işlemi kaçırdığınızda çok bir şey kaybetmeyeceksiniz. Belki bir sonraki gün daha güzel seans içerisinde bir işlem verecek. O yüzden bu bölgelerde işlem almanızı önermem. Şu ara bölge Londra ve New York arasındaki beş ve yedi arası London Lunch olarak geçer. Daha sonra on ikide London Close bitiyor. on iki ve bir arası da New York Lunch olarak geçer. Dediğim gibi bu bölgelerde işlem almanızı pek fazla önermem. Şimdi Forex konusunda okeysek şimdi bir de endeks paritelerine geçelim. Şimdi endeksler de bizim için Nasdaq, S and P beş yüz, bunlar en çok bilinenler olduğu için direkt bunlara örnek verebilirim. Burada Asya ve Londra saatleri aynı. sekiz, on iki, iki, beş. Daha sonra burada New York saat yedide açılıyordu. yedi ve on arasındaydı. Artık endekslerdeki açılma saatimiz sekiz buçuk ve on bir arası. New York A M olarak geçer. Daha sonra bakın burada on ve on iki arası London Close'tu. Burada öyle bir şey yok. on iki bir arası New York Lunch var. Daha sonra bir buçuk ve dört arası New York P M var. Burada işlem almanızı önermeyeceğim bölgeler burası. Yani New York P M'de işlem alınabilir ve bu ara boş bölgelerde işlem almanızı pek fazla önermem. New York Lunch'ta işlem alınabilir. Yani çok nadir de olsa ben işlem alıyorum burada. Burada olayımız tekrar aynı şeye denk geliyor. Asya konsolide New York'ta biraz daha büyük hareketler. Asya'nın likiditesini alıp bir manipülasyonla diyelim ki şöyle bir olay oldu. Böyle geldi. İşte burada akümülasyonunu yaptı. Burada bir manipülasyon. Ondan sonra bu bölgede bir dağıtıma gitti. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Power of Three konseptini. Asya'da akümüle, Londra'da biraz daha yüksek hareket. Burada asıl olayımız arkadaşlar New York'ta başlıyor. New York'ta sekiz buçukta başlar. sekiz buçuk genelde haber saatimiz. Onu da burada bir göstereyim size. Şöyle çekeyim kenarıya. Şimdi bizim için önemli olan gün saatleri bunlar. Saat üçte Londra borsalarının açılış saati geliyor. Bizim Londra'mız neydi? iki ve beş arasıydı. üçte Londra borsalarının açılış saati geliyor. üç ve dört arası zaten bizim silver bullet saatimiz. Bunu anlatmadım. Bu video içerisinde anlatmayı da düşünmüyorum. Çok uzun bir video olur. Ee, ve zaten öyle hemen anlatılıp geçiştirilecek bir konu da değil. Önemli bir konu. Ama ondan da bahsedeceğim. üçte Londra borsalarının açılış saati geliyor. Daha sonra New York'ta sekiz buçukta haber saatimiz olur. Bizim buraya göre, Türkiye saatine göre dört buçuk oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Haber saatimiz olur. İşlem almamanız gereken, eğer haber varsa işlem almamanız gereken bir saattir. Çünkü volatilite çok yüksek olur. Fonla işlem açan arkadaşların fonları falan patlar. Başımıza geldi daha önce, biliyoruz. Saat dokuz buçukta da New York Market'in açılışı var. Şimdi burada aynı zamanda New York'ta da bir silver bullet saatimiz var. on on bir arasında. Ondan da bahsedeceğim. Diyelim ki e, bullish bir yöndeyiz. Uptrend, yukarıya doğru gidiyoruz. Asya konsolide bir yapı yaptı. Burada bir likiditesi var. Burada bir likiditesi var. Geldi. Manipülasyonla likiditeyi aldı. Daha sonra burada bir market kırılımı verdi. Ve siz burada üç saat, saat üç olduktan sonra silver bullet saatinde bir işleme girdiniz. Ve diyelim ki yukarıya hedeflediniz. İşleminiz T P oldu. Daha sonra şu anda bu böyle gittiğini varsayalım. Ve şu anda burada bir likidite var. Ve burada aşağıda bir likidite var olarak bakalım buraya. Daha sonra sekiz buçukta haber e, gelmediğini varsayalım. Haberin olmadığını. İşte burası bu şekilde bir gitti. Bizim şu an trendimiz ne? Uptrend, yani yukarı long bakmamız gerekiyor işleme. Saat dokuz buçuk oldu. Borsa açıldı. Borsa açıldıktan sonra dokuz buçuktan sonra biraz büyük hareketler görürsünüz. Volatilite girer çünkü markete. Asıl olay New York borsası.
Saat dokuz buçuk olur. Hemen bir volatilite gelir ve bu şekilde gelir burada Londra'nın low'unu alır. Yönümüz neydi? Yukarıydı. Biz artık buradan Londra'nın low'unu da aldık. Bize artık buradan bir long bakmak düşüyor. İşte şurasını market kırılımı düşünelim. Gelir market kırılımı yapar. Bir pullback. dokuz buçuk açılışında yapmıştı. Şurada yaptığı manipülasyonu dokuz buçukta yapmıştı. E artık buraya geldiğimizde saat on silver bullet saatlerine gelmiş oluruz. Bu bizim için ekstra bir konfirmasyon. Buradan işleme gireriz. Buradan işleme girdiğinizde hedefleyeceğiniz kısım Londra'nın high'ı diyelim ki. Yani buradan buraya T P olması gün içerisinde alacağınız diğer işlemlerden T P olmasından belki beş kat daha hızlı olabilir. Çünkü Londra piyasası çok çok hızlı, çok volatilite bayağı yüksek. O yüzden o saatler arasında işlem almak çok daha mantıklı. Şimdi New York Lunch'ta da şöyle bahsedebilirim. Bazı durumlarda işlem alıyoruz. Benim alma şeklim diyelim New York A M'de çok hareketli bir piyasa gelmedi. Böyle bir piyasa, böyle bir akış var. Ee, burada New York Lunch açılıyor. İşte şöyle geldiğini varsayalım. New York Lunch açıldığında bizim burada Londra high'ımız, Londra low'umuz var. Burada alınmamış bir, şu bölgede bir Londra'nın low'u var. New York burayı almamış. Ben burada New York Lunch'a geçtiğimiz zaman artık yukarıda biriken, burada downtrend'den bahsediyorum şu an. Aşağı yönlü bir işlemden. Burada high'ımız var, burada low'larımız var hedefleyebileceğimiz. Eğer New York Lunch'ta New York'un high'ını alıp bir market kırılımı verirse işleme girip buraları hedefleyebiliyorum. Buradaki low'ları hedefleyebiliyorum. Ama yani çok çok nadir gelen bir işlemdir bu da. Bilmiyorum. Bunu da kendiniz backtestlerinizde deneyebilirsiniz. Daha sonra New York P M, biraz da bundan bahsedelim. New York P M'inde de silver bullet var. iki ve üç arasında. Aynı şekilde bahsettiğim gibi yani buralarda alınmamış low'lar, high'lar trendinizin yönüne göre, bias'inizin yönüne göre. Burada bir high'ımız var. Londra'dan gelen. New York'a da burada bir high'ımız var. New York Londra'yı almamış. Diyelim ki burada bir konsolide bir yapı oldu. Hala bir high'lar low'lar alınmadı. Şöyle aşağıya doğru düştüğünü şey yapalım. Artık New York P M'ine geldiğimiz zaman silver bullet saatine denk geldiğinde eğer işte yukarı yönlüysem ve alınmamış high'lar varsa burada işleme girip yukarılara hedefleyebiliyorum. Ama böyle dediğim gibi bu tamamen sizin yaptığınız backtestlere, olumlu sonuçlara kalmış. Şimdi bir de geçip grafikte göstereyim size, e, nasıl işlem alabileceğinizi. Bir de orada bakalım. Evet dostlar, öncelikle bir size indikatörü göstereyim. Burada topluluk kısmına geldiğiniz zaman I C T KILLZONES yazdığınız zaman bu şekilde bir indikatör çıkıyor. Bu indikatörü favorilere ekledik ve geldik açtık. Şimdi açtığımız zaman bizi böyle bir ekran karşılar. Şu en üstteki yazan yer, burayı sanırım beş olarak çıkıyor sizin karşınıza. Ben şu an doksan dokuz olarak yaptım. Bunu ne kadar düşürürseniz, bakın bir iki yapalım bunu. Tamam dediğimiz zaman grafikte geçmişe dönük yerleri göstermez. Size sadece son iki günü bu şekilde gösterir. O yüzden ben doksan dokuz yapıyorum. Bu şekilde geriye dönük bakın. Çok uzun bir zamanı gösteriyor. Time frame limit, bunu yarım saat yaptığınız zaman en fazla yarım saatlik zaman diliminde görebilirsiniz, e, bu kill zone'ları. Bir saate geçtiğiniz zaman bir saatte göremezsiniz. Time zone zaten aşağıda belirlediğimiz saat olacak. Başka söylemem gereken Drawing Cutoff Time. Bunu bu şekilde on iki, on iki bir yapmanız gerekiyor. Bu da bizim ne işimize yarıyor? Bizim tam günlük açılış saatimizi belirler. Bakın tam on iki mumu. Bu mumun böyle bir çizgisini çıkartır bize True Day Open olarak. Yani bunun üstündeysek short bekleriz. Altındaysak long bekleriz gibi anlatılabilir. Ee, ama tabii öyle her üstündeyken short, her altındayken long bakmamak gerekir. Bias'e göre önemli bir konudur bu da. Daha sonra buradaki saatleri en başta söylediğim saatlere göre artık endekslerde mi kullanıyorsunuz yoksa Forex'te mi kullanıyorsunuz, ona göre bakabilirsiniz, yazabilirsiniz. Buradaki Box Transparency'yi, burayı kutuların rengini koyulaştırır. Şimdi elli yapalım. elli yaptığımız zaman kutular biraz daha böyle koyulaşır. Aynı şekilde mesela alttaki text'i de elli yaptığımız zaman bakın şimdi burada yazılar biraz daha belirginleşecek. Yani hangi seansta olduğumuzu ben yani saate baktım mı anlayabiliyorum ama ilk kullandığım zamanlarda hangi rengin hangi seansa şey olduğunu bilmediğim zamanlarda bunu da bu şekilde kullanıyordum. Böyle kalsın. Başka göstereceğimiz bir şey burada sanırım yok. Şimdi indikatörü açtık. Açtıktan sonra burada bize bakın New York A M High. Şu nokta New York A M'inin high'ıymış. Burası da low'u. Bu şekilde bize güzel bir şekilde şeyleri gösteriyor. Seansların high'ları, low'ları, çizgilerini uzatıyor böyle. Bu da güzel. Neden güzel? Mesela bakın burada bir örnek var. New York'un, pardon, Londra'nın low'u varmış. Bakın burada gelip Londra'nın low'unu aldığını görebiliyoruz. Çizgi burada alındıktan sonra kayboluyor. Aynı şekilde New York A M'in burada bir low'u varmış. Burada lunch'ta gelip bunu alıyor. Bu şekilde görebiliyoruz. Bu güzel bir olay.
Şimdi burada işleme giriş için bahsedeceğimiz olay likiditelerin alımı. Mesela bakın dün, sanırım dündü. Evet, dün. Burada yaşanan bir olay var. Şimdi Asya'ya ne demiştik? Bir konsolide yapı. Gördüğünüz gibi belirli bir range içerisinde gidiyor. Bir likidite alımı, bir şey yok. Daha sonra Londra açılıyor. Asya'dan daha büyük hareketler, daha fazla hareketler görüyoruz. İşte burada içerideki likiditeleri falan alıyor. Burayı almış mı? Burayı almamış. Daha sonra düşüyor. Turu'da yapın bölgemize kadar düşüyor. Daha sonra New York sekiz buçukta açıldıktan sonra bakın gelip yaptığı nokta atışına bakın. Geliyor. Asya'nın likiditesini alıyor. Aynı zamanda Londra'yı da alıyor. Turu'da yapının da altına gelmiş oluyor. Burada artık yönünüz long short bilmiyorum. Bu biraz absürt bir hareket zaten. Yani normal bir hareket değil bu. Ama döndüğü nokta bakın Asya'nın low'unu alıyor. Daha sonra yukarıya doğru gidiyor. İşlem yapılmaması gereken alan bakın London Lunch. İşlem almamamız gereken bir alan dostlar. Bakın bahsettiğim New York Lunch. Hiç yani bir yanındaki New York seansına bakın. Bir Londra seansına bakın. Bir de lunch seansına bakın. Bu yüzden buralarda işlem almamamız gerekiyor. Bakalım burada böyle bir gösterebileceğimiz güzel bir örnek. Bakın aynı şekilde New York Lunch. Buradaki harekete bakın. Bir de buraya bakın. New York P M bahsettiğim gibi burada yani bazı durumlarda işlem alınabiliyor işte. Bu artık sizin riskinize kalmış. Evet, bakın burada güzel bir hareket var. Bakın burası Asya'nın akümüle olduğu bir alan. Asya burada akümüle oluyor. Daha sonra ne yapıyor? Geliyor Power of Three konsepti. Burada bir manipülasyon yapıyor. Yönünü yukarıya doğru çeviriyor. Daha sonra burada bu şekilde büyük bir dağıtım gerçekleşiyor. Peki seans olarak baktığımız zaman da Asya konsolide, önceki günden kalan New York P M'inin bir low'u var burada. Manipüleyi nereye doğru yapıyor? Bakın tam gelip hem Asya'nın low'unu hem de New York'un low'unu alıyor. Daha sonra Londra başladıktan sonra da tekrar gelip bu aldığı likiditeleri bakın burada ince bir hareketle tekrardan alıyor ve sonra arkasına bile bakmadan yukarıya doğru yükseliyor. Tekrar bir New York hareketi. Burada haber var ama yani New York'un hareketine bakın, bir de lunch hareketine bakın. Bakın burada güzel bir Power of Three konsepti var yine. Şunun rengini bir biraz açık yapalım. Bakın burada bir şu bölgede bir akümülasyon var. Asya ve Londra'nın en başında bir akümülasyon. Bakın tam saat üçe geliyor. Ne demiştik? üç bizim Londra'da silver bullet saatimizdi.
Burada bir manipülasyonunu yapıyor. Ondan sonra buradan artık yukarı yönlü bir dağıtıma geçiyor. Bu çok yukarıya gitti. Bu haber olduğu için gitti. Bayağı da büyük bir işlem gitmiş. beş yüz puana yakın. Yani bu burada hedefleyebileceğiniz nokta diyelim ki bir dakikalıkta buraya bu şuradaki yapıda manipülasyonu anladınız ve burada işleme girdiniz. Burada hedefleyebileceğiniz nokta şu bölgeden işleme girdiğinizi varsayalım. Stopunuzu buraya koydunuz. Burada hedefleyebileceğiniz ilk nokta Asya'nın high'ı. Çünkü Asya'nın low'u alındı. Artık gidebileceği hedefi direktman Asya'nın high'ı olacak. Ki gördüğünüz gibi high'ı alıyor. Daha sonra ufak bir geri çekilme. Ondan sonra yukarıya dönlü, yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bakın burada kaçta başlamış? Yani iki buçuk gibi Silver Bullet saatleri içerisinde başlamış düşüş ve burada güzel bir düşüş olmuş. Lunch, New York Lunch tekrar bakın hareketsiz. İşlem almamamız gereken saatler. Burası sekiz buçuk, evet. Yani öyle çok fazla göstermeyeceğim. Bir örnek daha göstereyim. İşte bazı durumlarda böyle New York Lunch'ın New York A M'inden daha büyük olduğunda bazı durumlarda görebilirsiniz. Bir tane daha şöyle bir likidite alımı şurası olabilir. Evet, burada bayağı bir likidite alımı olmuş. Şimdi şu indikatörü bir kapattığımız zaman likiditeleri böyle çizdiğinizi varsayalım. Burada var mı? Burada yok. İşte buralarda çizdiniz. Bu indikatör buraları daha iyi görmenizi, yani nereden dönebilir bunu görmenizi sağlayacak. Bu çizmelere hiç gerek yok. Kalmadı. Bunu açtığımız zaman bakın zaten burada işte dünden kalma bir, iki gün öncesinden kalma bir Asya'nın high'ı var. Daha sonra New York'un high'ı var. Burada ne yapıyor? Asya'nın zaten şu yükseliş yani çok nizami, efendi gibi yükselmiş böyle. Likidite alımı falan yok çok fazla. Bir yükselmiş. E artık burada zaten baktığımız zaman bir down trenddeyiz, düşüş trendindeyiz. Asya'da ne yapıyor? Asya'nın soyun, sonunda burada bir likidite alımı gerçekleşiyor. Biraz bir aşağıya doğru düşüyor. Burayı, burası bizim işlem almamamız gereken zaman olduğu için bu işlemi alamadığımızı varsayalım. Daha sonra ne oluyor? Yukarıya doğru bir hareket geliyor Londra'dan sonra. Bizim yukarıda hedefleyebileceğimiz işte Asya high'ı var. New York A M'nin high'ı var. Buraları alıyor.
Bakın tam buraya içeriye giriyor. Bu kısım bizim e, sekiz. New York'un artık açıldığı saate denk geliyor. Ben bunu yedi olarak bakıyorum. Bunu bir tane videomda anlatmıştım. Çok fazla önemsemenize gerek yok bu konuyu. Ben yani buna da endeks gibi yedide bakıyorum. Kendimce olumlu sonuçlar alabiliyorum. İçeriye doğru giriyor. Yani market artık aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştiriyor. Daha sonra bir pullback. Ondan sonra muhtemelen yine bir haber var. Haberle beraber aşağı doğru gidiyor. İşlem almamız gereken saatler arası bu saatler. Burada yani burası güzel bir işlem olabilir aslında. İşte şurada baktığımız zaman bir I F V G'miz varmış. Ee, bir market kırılımı da gelmiş burada. M S S de gelmiş. Biraz geri çekilme I F V G'ye doğru. I F V G değiyor. Ondan sonra düşüyor. Yani ben bu işlemi alırdım. Neden? Çünkü ben yediye göre bakıyorum yani. Benim New York başlangıcım endekslerde de Forex'te de yedi. Ben o yüzden baktığım için ben bu işlemi alırdım. Ama eğer sekiz buçuğa bakmış olsaydık, yani sekiz buçuk açıldığı gibi düşüyor. Bugün işlemsiz kapatılmıştı. Ama burada haber olduğu için de ben muhtemelen bu işlemi almayabilirdim. Son bir örneğe daha bakalım. Videoda da çok uzun oldu yine. Evet, şurada güzel bir örnek var. Bakın Asya'nın high'ı belli, low'u belli. Öncelikle geliyor Asya'nın bir low'unu alıyor. Tam saat iki yirmi civarlarında. Daha sonra gidiyor Asya'nın high'ını da alıyor. Bir manipülasyon yapıyor, tekrar yukarı yönde gidecekmiş gibi. Ondan sonra kafayı aşağıya doğru çeviriyor ve gittiği ilk yer Londra'nın low'u. Daha sonra biraz pullback ve daha sonra gittiği yer New York P M'inin low'u. Evet dostlar, az önce bahsetmiş olduğum silver bullet saatleri ve işlem almamız gereken şu ara saatler, C B D R bölgesi. Bunlar apayrı bir konu, apayrı video olarak gelecek. Ee, şu anlık seans videomuz bu kadar. Yani bütün gün bilgisayar başında, ekran başında beklemeye gerek yok. Sadece bu saatler arasında, bu saatleri Türkiye'ye göre düzenleyip bu saatler arasında chart'a bakmamız hem psikoloji açısından hem işlem, e, T P olması, win rate açısından bizim için daha önemli. Bir sonraki videomuz muhtemelen Silver Bullet videosu olacak. Daha sonra C B D R bölgesiyle işlem almamamız gereken konsolide olan yapılarla alakalı bir video gelebilir. Videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa X platformu üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. O zaman bugünlük de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.